Seni öyle severim ki gözlerine inanamazsın. Bir anda kalbin sesi olurum.
Sevgin yüreğimde koskoca bir volkan misali canım. Ve geceye kapanmış yüreğim. Gözlerin bir sevda yolcusu sanki ve yüreğin koskoca bir derya.
Baktığın her yerde güneş gibi doğarım.
Anımsamak istiyorum aslında o günleri ve seni hatırlamak. Tekrar bağrıma basmak istiyorum sevgini ve seni.
Canımın içi,
Ama anlıyorum ki benden çok uzaktasın şimdi.
canımın içi. Seni öyle
Ve anlıyorum ki dönmeyeceksin bir daha.
severim ki
Yüreğim yanıyor. Yüreğim yanıyor sensiz bu denizde.
gözlerine inanamazsın.
Ve inan ki her anımda, her yaptığım şeyde sen aklımdasın.
Bir anda kalbinin sesi olurum.
Gözlerimi bir an kapattığım anda gözlerin geliyor aklıma. Ve haykırıyorum sana, duyuyor musun beni? Seni seviyorum diyerek duyuyor musun?
Baktığın her yerde güneş gibi doğarım.
Anlatamadım sana bir türlü.
Canımın içi,
Anlatamadım. Her şeyde sen vardın oysaki. Her şeyde sen.
canımın içi.
Haykırmak isterdim sana.
Yalvarırım,
Haykırmak isterdim sevgimi. Bu sevda sana diye. Bu sevda sana diye.
uzanıp tutuver ellerimi.
Sakın ola, sakın ola sevdan yabandır sanma benim gülüm.
Yalvarırım,
Sevdam, sevdam benim koskoca bir volkandır. Sevdam benim koskoca bir derya denizdir.
yaşayalım eskisi gibi.
Sakın ola, sakın ola biter sanma gülüm.
Yalvarırım,
Benim sevdam tükenmeyendir. Benim sevdam bitmeyendir.
senden eksik etme beni.
Sevmedim desem yalan olur belki dünyada.
Canımın içi,
Sevdim, çok sevdim. Ama, ama bir türlü seveni bulamadım be gülüm.
canımın içi, canımın içi.
Bir türlü seveni bulamadım. Hayalle yaşadım gerçek dünyada. Ama neleri kaybetmişim haberim yok. Masalla yaşamışım gerçek dünyada da hep uyutulmuşum haberim yok.
Seni öyle
Şimdi sana soruyorum. Böyle bir sevda karşısında ve böyle bir yürek karşısında sana sunulan sevgiyi sen hiçe mi sayıyorsun?
severim ki gözlerine inanamazsın.
Ve sana soruyorum şimdi, seviyor musun yoksa sevmiyor musun?
Bir anda kalbinin sesi olurum.
Gecelere saklama sakın yüreğini. Gecelere saklama. Bırak gün yüzünde olsun her zaman. Ve gülücükler ve her zaman mutluluk seninle, senin yüreğinde olsun.
Baktığın her yerde
Bir an geldiği zaman sakın ola sakın hiçbir şey biter sanma.
Canımın içi,
Anla ki her şey seninle olsun.
canımın içi.
Dualarım, dualarım ve benim yüreğim her zaman seninle.
Seni öyle severim ki
Sakın unutma canım. Sen, ben de canla bir parçasın. Yüreğimde sevdam ve kalbimdeki adımsın.
gözlerine inanamazsın.
Unutmak kolay mı? Değil tabi.
Bir anda kalbinin sesi olurum.
Seni hiçbir zaman unutmayacağım. Seni her zaman yaşatacağım. Ve seni inan ki her zaman seveceğim ve her zaman seveceğim.
Baktığın her yerde güneş gibi doğarım. Canımın içi, canımın içi. Yalvarırım, uzanıp tutuver ellerimi. Yalvarırım, yaşayalım eskisi gibi. Yalvarırım, senden eksik etme beni. Canımın içi, canımın içi, canımın içi, canımın içi.